Baby, we can do it. The time to do it right. We can do it, baby. Do it tonight.
İlk öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Black Sheep kanalından ben Yusuf. Bugün sizlerle nasıl Minecraft'ta banner yapacağız, bunu sizlere göstereceğim. Ee, bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz. Ne oyun ne bir şey. Bugün sizlere e, Minecraft'ta e, nasıl e, banner yapılır, yani Minecraft banner yapılır. E, hiçbir şekilde program kullanmayacağız. E, bunları sadece internet üzerinden gerçekleştireceğiz. İlk öncelikle İlk öncelikle e, Nova Skin diye bir site ben size aşağıdaki kısmına vereceğim. O siteye giriş yapıyorsunuz. E, giriş yapıyorsunuz da e, böyle bir şey geliyor önünüze, Nova Skin Me diye. E, buradan e, sol üst köşede Open kısmından kendi skininizi açabilirsiniz. Ama benim skinim olmadığı için e, ben buradan bir yerden seçeceğim. Aslında var ama şu an onu bulamadım. Buradan bir yerden seçeceğim. Mesela şu. Bu skin'i seçtiniz. Siz bunu kendi skininiz olarak farz edin buradan açtınız diye. Ardından sol solda yine sol üstte Pose diye bir kısım var. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan Random Pose'a tıklıyorsunuz. İsterseniz buradan kendiniz de ayarlayabilirsiniz ama ben ayarlamasını tercih etmem. Random Pose'u tercih ederim açıkçası. Random Pose diyorsunuz. Ee, böyle kendinize güzel bir pozisyon bulmaya çalışıyorsunuz. Mesela bunu seçtik diyelim. Bu güzel değil ama buradan Hold Right, Hold Left. Hold Right şu kolu. Şuradaki şu kolu. Hold left ise şu kolu. Biz hold right'i seçeceğim ben. Buradan ne istiyorsanız seçebilirsiniz. Kılıç vesaire, kask. Ben elmas kılıcı tercih ederim. Elmas kılıç aldık. Şunu e, şunu değil, ben bir ayarlayacağım yine. Güzel bir şey bulmaya çalışacağım. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Bakalım. Bir daha yapalım. Bir daha. Hadi güzel bir şey. Tamam, bu olabilir mesela. Şunu şimdi siz şeklini ayarlayacaksınız nasıl durmasını istiyorsanız. Ben şu şekilde durmasını istiyorum. Böyle durduruyorsunuz. Sonra üst köşeden photo kısmına tıklıyorsunuz ve bunun böyle resmi çekiliyor. Ardından sağ tıklıyorsunuz. Resmi farklı kaydet diyorsunuz. Nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Ee, bu arada ben size şuraya kaydedeceğim diyorum. Kaydet diyorsunuz. Ee, sonra girmiş bulunuyorsunuz. Arkadaşlar bu arada ben size çalışma dosyasının altta linkini vereceğim. Yine de siz bulursunuz. İkinci kısım olarak ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısmımız ise bizim benim size verdiğim alttaki ikinci linkte Pixlr linkinde. Ee, buraya girdiğimizde böyle bir ekran karşılaşıyor. Ardından mouse'umuzu aşağı indiğimizde böyle bir yer çıkıyor. Buradan Pixlr editörü tıklayıp Launch Web App diye kısmına tıklıyorsunuz.
Buradan açılıyor. Açıldım. Evet, benim size verdiğim çalışma dosyalarını yeni resim oluştur demiyorsunuz tabii de. Bilgisayarımdan bir resim aç. Çalışma dosyaları içinde böyle bir şekilde vereceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çalışma dosyalarına girdik. Ardından Channel Art Template'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi channel'ımız geldi. Ardından burası çok önemli bir kısım. Katman diyoruz. Resmi katman olarak aç diyoruz. Ve ben, benim size verdiğim arka planlardan ya da kendiniz de seçebilirsiniz bunu. İnternetten aratabilirsiniz. Ben bunu seçmek istiyorum mesela. Böyle geldi. Ardından bunu düzenle diyorsunuz. Serbest dönüştürme diyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkıyor. Bunu tam şu kısma hizalıyorsunuz. Şöyle hizalamaya çalışıyorsunuz. Mesela hizaladık. Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arka planınız oluştu. Ardından dosya diyorsunuz. Ay, dosya demiyorsunuz. Katman diyorsunuz. Ardından resmi katman olarak aç diyorsunuz. Benim yine sizlere çalışma dosyalarında verdiğim, sizin yaptı, az önce yaptığınız e, resmi e, açıyorsunuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde çıktı. Onu da aynı şekilde düzenle diyorsunuz. Serbest dönüştürme diyorsunuz. Bunun yerini ayarlıyorsunuz. Ben şurada tercih ederim. Şöyle büyütelim biraz. Şu şurada tercih ederim ben. Şöyle azıcık da, evet, şurada Enter'a tıklıyoruz. Ardından sol taraftaki kalem, şurada kalem resmi var, ona tıklıyoruz. Ee, buradan e, resmimizin herhangi bir yerine tıklıyoruz. Da bu niye tıklanmadı? Ha, yanlış yere tıklıyoruz. Kaleme tıklamıyoruz. Şurada sol, <laughs> sağ, solda A'ya A harfine tıklıyoruz. Buradan resmimizin herhangi bir yerine tıklıyoruz. Burada metine kanalımızın ismini yazıyoruz. Ben Black SheepTR yazdım. Buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ardından buradan e, yazı tipini ayarlayabiliyorsunuz. Sizde bu, bu kadar çok olmayabilir çünkü ben indirdim. Ben bu Angryverse yazı tipini seçiyorum. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Şu renkte bir yazı seçelim. Yok ya da bu renk pek gözükmedi. Şu renkli bir yazı seçelim. Evet. Yok, bu da olmadı. En iyisi biz kırmızı seçelim. Tamam diyelim. Kırmızı, evet. Evet, bunun da yazısını ayarladıktan sonra, şunları ayarladıktan sonra tamam diyorsunuz ve yazınız yazınızı ilk önce şöyle yerinize belirleyin.
Mesela şuraya koymak istiyorsunuz. Enter deyin. Tamam deyin ya da. Şu şekilde yazımız oldu. Ardından dosya, dosya demiyoruz, katmanlar diyoruz. Resmi katman olarak aç diyoruz. Benim size verdiğim mobu koyabilirsiniz, istemiyorsanız koymayın. Ben skeleti tercih ettim. Bu şekilde böyle oluyor yine. Aynı şekilde düzenle, serbest dönüşüm diyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada oluyor. Bunu şu şekilde büyütebiliyorsunuz. Ben şu şekilde şöyle biraz büyüsün. Şöyle de döndürebilirsiniz. Şu şekilde ben tercih ederim. Ardından Enter'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bannerımız tam olmamış durumda. Ee, ben birkaç tane daha ayrıntı yapacağım. Ee, aslında olmuş durumda gibi bir şey. İyi katman diyorsunuz. Resmi katman olarak aç diyorsunuz. Benim yine size verdiğim çalışma dosyalarından şun, şuradan T V'de gözükmesin diye bir şey var. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela bunu seçiyorsunuz. Yine aynı şekilde düzenle diyorsunuz. Serbest dönüştürme diyorsunuz. Bunu da şu şekilde şu televizyondan izleyenler sizi görebilmesi için, sizin yani bannerınızın üstünü fazla fark edilmemesi için televizyon falan şu şekilde koyacaksınız. Bunu tam hizalayacaksınız. Sonra yeniden aynı şekilde altına da yapacaksınız. Katman diyorsunuz. Resmi katman olarak aç. Şu şekilde düzenle, serbest dönüştürme. Şunu da şu şekilde yapalım. Resmi ayarlıyorsunuz, büyütüyorsunuz, enter diyorsunuz. Buralar böyle oldu ve yine de bitmedi gibi siz ee, sosyal medyaları da koyabilirsiniz. Şu şekilde size sosyal medyaların ikonlarını da vereceğim. Mesela Facebook. Bunu da aynı şekilde serbest dönüştürme ile resmi şu şekilde küçültüp koyabilirsiniz. Ben de size hatta bu resim değil de hayır, bu lan bu resmi silelim hemen. Şunu silelim. Ee, yine aynı şekilde katman, resmi katman olarak kaç, sosyal medya ikonu seçiyorsunuz. Düzenle, serbest dönüştürme. Şunu boyuta getiriyorsunuz. İstediğiniz boyuta ve enter'lıyorsunuz nereye koyacaksanız. Ardından yine yazı harfinizi alıyorsunuz. Ee, YouTube'a şöyle T R yazalım. Bunun boyutunu da küçültelim şu şekilde.
Biraz da yükseltelim sanki. Evet, şu şekilde. Siz işte buraları ayarlarsınız. Rengini, yazı stilini ve benzerini. Ee, ben şu anlık bunları tercih etmiyorum. Ardından bunlar bittikten sonra dosya, kaydet, ee, hangi ne biçimi neyde kaydedeceksiniz onu seçiyorsunuz. YouTube J P G'yi kabul ediyor sanırım. Ee, herhangi bir adını ad, adını sallayın. Yusuf yazacağım. Kalitesi de yüz olsun. Tamam deyin. Şuradan nereye kaydedeceğinizi seçin. Ben masa üstüne kaydedeceğim. Tamam dedikten sonra masa üstünüze resim gelmiş oluyor. Şu şekilde açılsın. Bakalım resmimiz nasıl olmuş. Ya her zamanki Windows on yavaşlığı. Veya benim bilgisayarımda vardı, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bannerımız hazır. Bunu tek bir şey kaldı. Onu da YouTube'a atmak. Ee, gördüğünüz gibi e, profesyonel de olmasa güzel bir şekilde bannerımızı hazırladık. Evet arkadaşlar, bugün bölümün sonuna geldik. Ben ve abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.